Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yemekte et sote var. Tavuklarımı yıkadım. Güzelce tuzunu döktüm ve pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. O pişsin ve ben de e, pilavım için şehriyemi kavuracağım güzelce. Evet, şehriyemi döktüm. Şehriyem kavrula dursun. Evet, kavruldu şehriyemiz. Birazcık daha rengi dönsün. Pirincimi ekliyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi biraz da onu beraber kavurayım. Evet. Güzelce kavurduktan sonra arkadaşlar tuzunu, suyunu falan eklerim arkadaşlar. Evet, kavurdum. Şimdi biraz tuzunu ekliyorum arkadaşlar, göz kararı. Biraz da tavuk suyu vardı. Tavuk buldum yani. Onu da ekledim. Suyunu da ekliyorum arkadaşlar. Ve pişmeye bırakacağım. Evet, suyunu da ekliyorum. Üzeri geçecek kadar. Evet, bu kadar yeterli. Evet, şimdi pilavımı da pişmeye bırakıyorum arkadaşlar. Evet, kapağını kapatıp o da pişsin arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi etim de pişiyor. Etim güzelce pişsin. Pilavım suyunu çekmeye başladı arkadaşlar. Etim de pişiyor hala. Evet. Gördüğünüz gibi bu da etime ekleyeceğim malzemelerim: biber, domates, baharat, biraz kuyruk yağı falan ekleyeceğim. Evet. Şimdi üstüne ekleyeyim. Güzelce beraber pişsinler. Zaten tuzunu önceden eklemiştim. Sıvı yağını da ve bir kaşığın ucuyla da salça ekliyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle güzelce karıştırayım. Bunu da pişmeye bırakayım arkadaşlar. Güzelce pişsin. Fazla kuru yapmayacağım. Biraz hafif sulu kalacak arkadaşlar. Evet, kapağını kapatalım. Gördüğünüz gibi pilavım da pişti. Bunu da demlenmeye bırakalım arkadaşlar ve salata yapımına geçelim. Gördüğünüz gibi malzemelerimi yıkadım ve hızlıca salatamı yaptım. Gördüğünüz gibi salatam da hazır. Tuzunu falan hep ekledim ve dışarıya çıkıp çiçeklerimi sulayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi çiçeklerimi suluyorum. Ta-, tabii ikindiye doğru dışarıya çıkabiliyorum çünkü çok sıcak arkadaşlar. İnsan öğlen dışarıya çıkamıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu da çiçeklerim. Üstünü böyle ağaçlarla kapatmışım. Bazen hayvanlar falan, inekler gelebiliyor. E, o yüzden böyle muhafaza ediyorum.
Ben çiçekleri, ağaçları, baksanıza gül ağacım ne kadar güzel. Böyle evet, üç tane gül açmış, çok güzeller. Çok seviyorum ben ağaçları falan, çiçekleri, yeşilliği, her şeyi çok seviyorum. Kedileri, köpekleri, bilmiyorum, çok seviyorum arkadaşlar. Evet, ağacım da suyunu aldı. Biraz çiçeklerimi daha sulayayım. Çünkü gün boyunca kuruyorlar. Evet, güzelce yine sulayayım. Suyunu alsınlar arkadaşlar. Oh, biraz şuraları da sulayayım. Biraz serinlesin etraf. Evet, çiçeklerim gayet suyunu güzel aldı. Çektiler suyunu. Biraz şuraları kaldırım da sulayayım. Evet. Oh. Oh, fuşur fuşur. Bizim suyumuz arkadaşlar, biz köyde olduğumuz için suntaş. Evet. Bu da köpekler için suyu dolduruyorum arkadaşlar. Bazen sokak hayvanları gelip içebiliyorlar. Evet. Doldurayım tertemiz, gelip içsinler. Ben hayvanları çok seviyorum arkadaşlar. Eminim ki herkes de seviyor ama bazen bazı insanları mesela haberlerde falan görüyoruz. Hayvanlara zarar veriyorlar. Gerçekten çok zoruma gidiyor. Ben hele ki kedileri çok seviyorum. Evet. Onlara zarar vermeyelim lütfen. Evet, kovamız da doldu arkadaşlar. Ve biraz yine şuraları sulayayım. Balkonumun üstünü yine biraz yıkayayım. Biraz serinlesin oralarda çünkü çok sıcak. Oh, şuraları da biraz su dökeyim. Evet. Serin serin, çok güzel. Şimdi yerleri de biraz sulayalım arkadaşlar. Evet, şuralara da biraz gitsin, tertemiz olsun. Şöyle bir iki ağacımı da sulayayım arkadaşlar. Şu yerlerde biraz sulayayım, biraz ferahlasın. Evet. Şöyle bu gördüğünüz küçük ağaçlar da bu sene ektik arkadaşlar. Kiraz ağacı, ancak seneye daha da olgunlaşır, güzelleşirler. Evet, aa, burada da Bızdık Hanım.
Cici bıcım.
Bızdık, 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 bızdık. Sen ne yapıyorsun burada? Sen ne yapıyorsun? Hele gel yanıma. Hele gel, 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 gel. Bızdığım ne istiyorsun? Bızdığım ne istiyor? Bızdığım ne istiyor? Bızdık, sen nerelerdeydin? Bizim bızdık daha doğum yapmamış. Daha doğum yapmamış bızdığım. Bızdığım, bızdığı çok seviyorum. Çok tatlı, çok hanımefendi bir kedi. Evet, şimdi bızdığa da biraz et falan vereyim. Ama et de sıcak. Şimdi inşallah ağzı yanmaz. Vereceğiz mecbur. Durmuyor. Durmuyor. Evet. Sıcak. İnşallah ağzı yanmaz arkadaşlar. Evet. Bızdığım da etini yesin. Evet. Ama sıcak.
Şimdi yemeğe tereddüt ediyor tabii. Ye ye bızdım. Afiyet olsun. Minnoşuma afiyet olsun. Afiyet olsun minnoş kedime. Aha, eti de yere düştü. Aha, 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 aha. Etin yere düştü. Dur diğer parçayı da atayım yanına, onu da yesin. Onu da ye, tamam mı? Cızbız hanım, cızbız, cızbız. Biraz kızıma da meyve suyu vereyim. O da yeni kalktı. O da biraz ferahlasın. Al canım kızım, al minnoşum. Bu da benim minnoşum. Afiyet olsun kızıma, afiyet olsun kızıma. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yemeklerim hazır. Pilavım da demlendi. Ve etim de gördüğünüz gibi gayet güzel pişti. Yemeklerim hazır ve benim iki tane perdem var. Onu da ütüleyip yerine asacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben her zaman perdelerimi yıkadıktan sonra illaki ütülerim. Fon olsun ya da tül olsun fark etmez. Her ikisini de ütüleyip öyle asıyorum arkadaşlar. Yani mesela bilmiyorum, kırış kırış oluyor, makineden çıkartıyorsun. Ne kadar da düşük derecede yıkarsan yine de kırış kırış oluyor illaki. Böyle üstünden ütüyü geçiyorum. Daha güzel duruyor. Yani daha hoş geliyor gözüme arkadaşlar. Evet, şöyle güzelce ütüledim. Hem çekiyorum hem ütülüyorum arkadaşlar. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, videolarım yani inşallah hoşunuza gider. Evet, perdemi böyle ütülüyorum arkadaşlar. Son halini de size göstereceğim. Eşim geldikten sonra artık takar ve son halini size göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bu da son hali. Bak, ütülendikten sonra ne kadar göze hoş geliyorlar arkadaşlar. Eğer e, bu videomu sonuna kadar izlediyseniz arkadaşlar, sizden ricam kanalıma abone olup beğeni yapıp bildirimlerinizi açın.